Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Kültür Uygarlık dersimizin ikinci dersine geçtik. Şimdi arkadaşlar Divan-ı Hümayun'dan bahsedeceğiz. Osmanlı Devleti'nin meclisi arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'da böyle kısa kısa 15-20 dakikalık kültür uygarlık videolarını işleyeceğim. Ortalama 5-6 videoyla bitireceğiz. Öyle uzun uzadıya işlemeyeceğiz konuları. Net bilgi odaklı, soru çözümü odaklı yapacağız. Evet, başlayalım. Divan-ı Hümayun nedir? Divan-ı Hümayun'un başka adı var mıdır? Arkadaşlar divan da denir, tamam mı? Divan ya da meclis de diyebilirsiniz. İslamiyet'ten önce toy, kurultay, kengeş gibi isimler kullanılıyordu. Ama Osmanlı'da divan, Divan-ı Hümayun gibi isimler kullanılır. Arkadaşlar Divan-ı Hümayun'u ilk kuran, temellerini atan Orhan Gazi'dir. Tamam mı? Orhan Gazi dönemi divan adıyla kurmuştur. Devletin yönetildiği yerdir arkadaşlar. Meclis padişah başkanıdır. Aynı zamanda Orhan Gazi kendisi kardeşini Alaaddin Paşa'ya atamıştı. İlk torpil kardeş. Tamam mı? Kardeşini Alaaddin Paşa'yı hemen vezir olarak atıyor devletin başına. Yani padişahın yardımcısı olarak atıyor ve o da görevlerini yapıyor arkadaşlar. Önemli bir bilgidir. 1. Murat döneminde ise Divan-ı Hümayun adını almaya başlamış ve birçok makam atanmış. Defterdarlık, kazaskerlik gibi arkadaşlar makamlar atanmaya başlanmış. Yani günümüzdeki meclisi düşünün. Meclisin içerisine defterdar dediğimiz Maliye Bakanı. Kazasker dediğimiz o dönemki kazasker günümüzde hem Eğitim Bakanı hem de Adalet Bakanı. Teşkilatlanmadan kastımız budur kardeşim. Fatih Sultan Mehmet'e kadar padişahlar başkanlık yapıyor. Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren ise sadrazamlar, yani diğer adıyla veziri azamlar başkanlık yapıyor. Neden? Arkadaşlar çünkü Fatih Sultan Mehmet diyor ki benim merkezi otoritem o kadar yüksek ve işim çok fazla ki ben diyor mecliste duramam. Bir de mecliste durduğum zaman bakanlar ya da meclisteki vezirler rahat karar veremezler, benden çekinirler diyerek arkadaşlar çekiliyor ve yerine Vezir-i Azam yani Sadrazam başkanlık yapıyor. Bunda birinci amaç şu. Merkezi otorite yüksek olur. Ben olmadan benimle alakalı kararlar verilecek devletimle alakalı. İki, arkadaşlar benim her an oraya geleceğim korkusuyla devlet işleri daha hızlı yürütülür. Yani insanlar benden tedirgin olur padişah olarak ve divan hızlanır. İşler çabuk yürür. Zaten yürüyordu ama daha da çabuklaşır. Yalnız Fatih Sultan Mehmet veya sonraki padişahları hiç mi Divan-ı Hümayun'a gelmedi ya da gözetlemedi? Gözetledi. Bakın bir soru işareti yazdım. Kasr-ı Adıl nedir diye arkadaşlar. Kasr-ı Adıl adalet penceresi anlamına gelir arkadaşlar.
Adalet penceresi. Nedir bu adalet penceresi? Fatih Sultan Mehmet Divan-ı Hümayun'un arka tarafına küçük bir pencere yaptırır. Önünde tülle örttürür. Amaç şudur. Bazı zamanlar divan toplantısı olduğunda arkadan gelerek onları izler veya adamını gönderir, gölgesi gözükür. Ben de sadrazamım, siz de vezirlersiniz. Karşıdan baktığınızda pencerede bir gölge var ve tedirgin olup ne yaparsınız? Her an izleniyormuş korkusuyla düzgün kararlar verirsiniz. Laubali olmazsınız en kısa tabiriyle. Fatih Sultan Mehmet bunu düşünmüş. Bu yüzden de Kasr-ı Adıl adında bir pencere yapmıştır. Bu da önemli bir bilgidir. Daha önce gelmedi. Tam ön lisansa gelecek diye tahmin ettiğim sorulardan bir arkadaşlar, bilginiz olsun. Peki Divan-ı Hümayun'da içerik nasıl? Padişah ortada oturur. Resimlerde de görüyorsunuz. Vezirler, defterdar, kazasker, içerisindeki sınıfları öğreteceğim ileride. Bunların hepsi de Yeniçeri ağası, vezirler, kubbealtı vezirleri hepsi yan tarafa dizilir. Yalnız ağızdan çıkan her şey önemlidir kardeşim. O meclis devletin yönetildiği yerdir. Padişahın ağzından çıkan, vezir-i azamın, konuşmacıların ağzından çıkan her şey önemli. Önemli olduğu için de mühim konulardır. Peki sana soru gelir mi? Gelir. Daha önce de ben YouTube'da videolarda sorusunu çözdüm. Divan-ı Hümayun'da görüşülen önemli konuların kayıt altına alındığı deftere verilen isim nedir? Bakın alt tarafa yazdım. Mühimme defteri. Benim bu sene beklediğim sorulardan bir arkadaşlar, mühimme defteri. Bence önemli. Bunu kaydet. Evet, bir de ayak divanı, galeba divanı, at divanı, özür dilerim, ulufe divanı, ikindi divanı gibi meclis çeşitleri var. Bunlar neden var? İlk başta bundan bahsedeyim. Arkadaşlar padişah her şeye yetişemez. Ya da vezir-i azam her şeye yetişemez. Divan-ı Hümayun dediğimiz devletin yönetildiği yer. Bütün konular orada görüşülürse gece gündüz sarayda divan toplanır. O zaman bütün bakanlar, günümüz tabiriyle konuşuyorum, sürekli orada yatıp kalkar. Bu imkansız. O yüzden bazı meseleler ayrılmış ve buna divan isimleri verilmiş. Örnek ayak divanı. Bak benim öğreteceğim tarzda öğrenmeni tavsiye ediyorum. Daha aklında kalacak. Ayak divanı neymiş? İlk önce okuyayım. Olağanüstü haller karşısında padişahın katıldığı divan toplantısı. Bak bir anda deprem oldu. Büyük bir deprem oldu. Örnek veriyorum. İkinci Beyazıt dönemi küçük kıyamet oldu. Hemen neye ihtiyaç var? Toplanmaya ihtiyaç var. Hemen padişah ayaktayken diyor ki kardeşim sen böyle yap, sen şunu şöyle yap, sen böyle yap. İşte buna ayak divanı denir. Tamam. Padişah hemen millete yapacaklarını emrediyor. Ayak divanı budur. Gel Galeba divanı.
Yabancı ülke elçileri kabul edilir. İşte yabancı ülke elçilerin gelip de görüştüğü meclise verilen isim Galeba Divanı. Burada şöyle diyorsun. Gavur Divanı. Tamam mı? Gavur Divanı. Galeba Gavur Divanı. Şu G'dan aklına gelecek. Gavurun divanı. Gavur gelip de konuşmak isterse kardeşim Galeba'ya gelir. Tamam mı? Yani soruları da gördüğün zaman aklında kalsın diye söylüyorum. Yabancı elçilerin gelip de konuşma yaptığı meclis Galeba Divanı. Bak Sefer Divanı. Vezir-i Azam sefere çıkarken toplanır. Vezir-i Azam dediğimiz adam sefere çıkar mı? Çıkar. Padişah gitmez de kendi giderse sıfatı ne olur? Serdar-ı Ekrem olur. Tamam mı? Serdar-ı Ekrem sıfatıyla savaşa veya sefere giderken işte bu meclis toplanıyor. Sefer Divanı, Vezir-i Azam komutasında toplanıyor. At Divanı. At üzerinde bak, at, atın üzerinde toplanmış. Sefer sırasında at üzerinde. Filmlerde görmüşsündür. Birçok film var ya, 100 yıl kuruluş muruluş birçok film var, diriliş. Arkadaşlar ne yapıyor? Savaş sırasında hükümdar atın üzerindeyken emirler yağdırıyor. Sen şuraya, sen şuraya. Savaş sırasındadır bu, sefer sırasında. Öncesinde veya savaş anında fark etmez. Atın üzerinde konuşma yapılıyor ve emirler veriliyorsa ona biz at divanı deriz. Gelmedi bak bu söylediklerim. Ayak divanı, Galeba divanı, sefer divanı, at divanı, Ulufe ve ikindi. Onlar da gelmedi. O yüzden iyi kaydet. Ulufe divanı ne? Yeniçeri maaşları için toplanır. Ulufe ne demek zaten? 3 aydan 3 aya Yeniçerilerin kapıkulu askerlerinin aldığı maaşa verilen isimdir. Dolayısıyla Ulufe divanı da Yeniçerilerle alakalıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkindi divanı ne? İyi dinle. Sadrazam konağında Divan-ı Hümayun'da yarım kalan işleri tamamlamak içindir. Şimdi arkadaşlar hani dedik ya Fatih'e kadar padişahlar başkanlık yapıyordu. Fatih'ten sonra sadrazamlar. Bir mesele var. Bu mesele Divan-ı Hümayun'da görüşülüyor da görüşülüyor. Görüşülüyor da bitmeyi bilmiyor. Sonuca bağlanmıyor. Padişahın işi gücü var. Koskoca devlet lideri bu. Kurban olurum ben gidiyorum diyor. Basıyor gidiyor. Sadrazama kalıyor. Sadrazam da diyor ki arkadaşlar yorulduk. Hadi bir mola verip benim evde buluşuruk diyor. İkindi vakti tekrar meclis toplanıyor. İşte buna ikindi divanı veya ikindi meclisi denir. Kardeşlerim, ayak divanından ikindi divanına kadar bu zamana kadar şu kısımda anlattığım yerler daha önce gelmedi. Geldiği de nadir oldu. Denemelerde, Türkiye geneli sınavlarda işte bazı yayın evlerinin isim söylemeyeyim, yayın evlerinin yapmış olduğu deneme sınavlarında TG diyorsunuz siz. O sınavlarda geliyor. Ama bizim KPSS dediğimiz lisansın KPSS'ini kastediyorum. Nokta atışı bir soru olur. Gelme ihtimali yüksek olur. O yüzden lütfen kaydedin. İşte bu konuştuğumuz Divan-ı Hümayun arkadaşlar. Meclis 2. Mahmut döneminde kaldırılıyor.
Ve yerine Heyeti Vükela adıyla bir meclis kuruluyor. Vükela, bak ben önceki videomu izleyenler öğrenmiştir artık. Bir Arapça kelimeyi günümüz Türkçesine çevirmek için sesli harflerini bir sil. VKL kaldı. Vekil, vekil. Heyet zaten bildiğimiz heyet. Vekiller heyeti. Meclis yani, tamam mı? Vekiller heyeti. Kim kurmuş? Gavur Mahmut. Halk tarafından kendisine Gavur Mahmut denir. İkinci Mahmut tarafından kuruldu. Peki hocam neden Divan-ı Hümayun kaldırıldı? Çünkü daha teşkilatlı bir nazırlıklar geldi arkadaşlar. Nazır, bakan, nazar. Hani deriz ya nazar etme ne olur falan. Nazır, bakan demektir arkadaşlar. Ve heyeti vükelaya nazırlıklar eşlik etmiştir. Mesela örnek veriyorum. Yeniçeri Ağalığı kaldırıldı. Yerine Harbiye Savaş Nazırlığı geldi. Kaptanı Deryalık kaldırıldı, yerine Bahriye Nazırlığı geldi arkadaşlar. İşte Divan-ı Hümayun genel çerçevede bu şekildedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim içeriğine. Üyeleri kimler Divan-ı Hümayun? İlk başta en büyük lider Sadrazam'dır. Arkadaşlar Vezir-i Azam ismine de gelir. Padişahın yardımcısı, vekili ve padişahın mührünü taşıyan kişi. Bak bu mührü taşıma muhabbeti de önemli. Bir kişi de daha var. Padişah adına devletin iç ve dış siyasetini yürütür, politikayı gerçekleştirir. Dikkat! O zaman bu adama padişah diyebilir miyiz? Evet. Padişah savaşa gitmiyorsa, vezir-i azamı gönderiyorsa Serdar Ekrem'dir. Yani padişah gibi emir verir. İsterse kelle alır, isterse beraat ettirir, isterse affeder. Anladın mı? İsterse amanname çıkartır. Yani koruma belgesi çıkartır. Sadrazamın yetkileri padişah gibidir. Ama padişahın olduğu yerde sadrazam bir hiçtir biliyorsunuz. Aynı zamanda İstanbul'un lideridir, valisidir. Başkentten sorumludur. Başkentin bütün idari işlerinden sorumlu kişi de sadrazamdır arkadaşlar. Peki başka kim var? Vezir-i Azam'ın yardımcıları arkadaşlar. Kubbe altı vezirleridir. Bakın hızlıca okuyorum. Devlet işlerine sadrazama yardımcı olurdu. İlk vezir tayini Orhan Bey. Kardeşine atamıştı torpil. Alaaddin Paşa'yı. Şimdi güzel bir soru kalıbı vereyim. Kubbe altı vezirleri kuruluş döneminde arkadaşlar sayıları azken yükselme döneminde sayıları kuruluş dönemine göre 3 kat daha artmıştır. Bunun temel sebebi nedir? Yani kuruluşta vezir sayısı neden az? Neden yükselmede, duraklama döneminde daha fazla? Arkadaşlar bunun bir sebebi var ve çok güzel de bir soru, tam yorum sorusu. Sebebi toprak. Hocam toprakla vezirin ne alakası var? Hemen söylüyorum.
Arkadaşlar toprak genişledikçe bizim yardımcıya ihtiyacımız var. Toprak daraldıkça bizim vezire ihtiyacımız yok. Bu sebepten ötürü Osmanlı Devleti'nin yüz ölçümü arttıkça kubbe altı vezir sayısı artmıştır. Toprak yüz ölçümü azaldıkça kubbe altı vezir sayısı da azalmıştır. Kaydet, hayat kurtarır bu bilgi. Bence önemli kardeş. Evet, nişancıya gelelim. Hocam nişan mı alıyor? Hayır tabii ki. Arkadaşlar nişancı yazışma bakanı diyebilirsin. Tamam mı? Yazışma. Şöyle siyahlı yazayım. Yazışma bakanı. Devletin tüm yazışmalarına bakar. Bir devlet biliyorsunuz diğer devletlerle yazışma içerisindedir. Antlaşmalar vardır, beratlar vardır. Padişahın fermanı var, koruma belgesi var, amanname. Onlar hep nişancının elinden geçer, kaleminden. Bakın padişah fermanlarına tuğra çekmek, arazi kayıtlarını tutmak, arazi kayıtlarına biz tahrir diyoruz. Ey kültür uygarlık çalışanlar, tahrir defterini iyi bilin, tamam mı? Şöyle açayım da güzel gözüksün. Divanda örfi hukuk hakkında da bilgi vermek görevlileri arasındaydı. Çok önemli bir bilgi değil arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bil. Neyi bil? Tuğra çekiyor, yani padişah mühürünü basıyor. O zaman kaçıncı kişi? İkinci kişi. Padişahın kendisinde mühürü olur. Sadrazamda olur. İkinci kim? Sadrazam harici nişancı da olur kardeşim. Nişancının haricinde ekstra bir şey daha söyleyeceğim nişancı ile alakalı ama birazdan döndüğümüzde. Defterdar, Çokomelli. Arkadaşlar maliye bakanı. Maliye Bakanı yani ekonomi, yani para. Devletin tüm gelir gider işlerinden sorumludur ve kayıt altına alır. Geliri gideri defterdarda. Hocam bir kişi mi? Hayır kardeş. Defterdar bir kişi, evet. Defterdarın altında binlerce kayıt eden eleman var ya. Yoksa koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nu bir kişi maliyesine bakmıyor tabii ki, öyle düşünme. Evet, mali işlerle ilgilenirdi. Sınırların genişlemesiyle Anadolu ve Rumeli defterdar olmak üzere ikiye ayrılmıştır veya çıkmıştır arkadaşlar. Çünkü daha kolay olsun diye iki tane defterdar var sizin anlayacağınız. Evet, sorularda en çok gelen Kazasker. Kazasker Milli Eğitim Bakanı'dır. MEP artı Adalet Bakanı'dır. Görüyorsunuz ama Osmanlı'da iki bakanlığı bir arada yönetiyor bir kişi. Yani normal şartlarda bir kişi bu bakanlığı yönetemezken Osmanlı Devleti'nde bir kişi iki bakanlığı da yönetebiliyordu. Bakın divandaki şer'i davalar, yani dini davalara bakıyor. Kadı ile müderrisler tayin ediyor. Müderris ne demek? Öğretmen. Orhan Gazi dönemi kuruluş döneminde bahsetmiştim. Tayin terfi işlerine bakıyor. İşte Anadolu ve Rumeli olarak iki tane Bizim neyimiz var? Kazaskerimiz var. Aynı defterdardaki gibi arkadaşlar. Kaptanı Derya, Donanma Kuvvetleri Komutanı arkadaşlar. Denizlerden sorumlu. 16. yüzyılda donanma komutanı olarak divan üyesi olmuştur. 16. yüzyıl 1500'lü yıllar. 1500'lü yıllarda bizim ilk kaptanı deryamız Barbaros'tur arkadaşlar. Tamam. Barbaros Hayrettin Paşa ilk divana giren kaptanı deryamızdır. Hocam önceki kaptanlarımız var mı? Var ama divanda değiller. Ama ilk defa Kanuni döneminde Divan-ı Hümayun'a girebiliyorlar. Evet. Yeniçeri ağası, vezir rütbesine sahip olan Yeniçeri ağası divan toplantılarına katılır ama sadece ne durumunda biliyor musunuz? Savaş zamanı. Her zaman katılır. Her zaman Yeniçeri ağasının, yani Genelkurmay Başkanı diyeyim ya da Milli Savunma Bakanlığı diyeyim. Sürekli sürekli diyeyim mecliste ne işi var? Savaş zamanı geliyor arkadaşlar. Herhangi bir tehdit varsa o zaman geliyor. Bu yüzden önemlidir, haberiniz olsun. Aynı zamanda en altta bir bilgi verdim. İstanbul'un Emniyet Kuvvetleri Komutanı. Tamam mı? Emniyetinden sorumlu. İstanbul Emniyet Başkanı Yeniçeri Ağası'dır ve önemlidir arkadaşlar. Şimdi geliyorum tekrar ve tekrar nişancıya. Her ne kadar eleman sayısı fazla olsa da özellikle 17. yüzyılda, yani 1600'lerde arkadaşlar, nişancının görev sayısı antlaşmalar çok olduğu için uzamıştır, fazlalaşmıştır. Ve nişancılık makamı yetersiz hale gelmiştir. Bunu göre devlet ise 17. yüzyılda nişancıdan bir bölüm ayırarak yeni bir makam kurdu. O makama ise Reisül Küttab diyoruz. Reisül Küttab. Nedir bu? Reisül Küttab Dış İşleri Bakanı. Tamam mı? Dış İşleri Bakanı. O zaman devletin iç yazışmalarına artık 17. yüzyılda nişancı bakarken dış işlerine kim bakacak? Reisül Küttab bakacak. Çıkmış sınav sorusu kardeşim, haberin olsun. Evet, bu derste Divan-ı Hümayun'un sınıflarından da bahsedelim arkadaşlar. Divan-ı Hümayun sınıfı, yani biz tarihte kültür uygarlık kısmında üçe ayırıyoruz. Buna biz Seyfiye, İlmiye, Kalemiye diyoruz. Seyfiye, İlmiye, Kalemiye. Seyf Allah kılıç demektir arkadaşlar. Hani Seyfullah, Seyfettin, Seyfullah Allah'ın kılıcı, Seyfettin dinin kılıcı anlamlarına gelir mesela. Çevrenizde bu isimlerde olanlar vardır. Seyf kılıç demektir. Tamam mı? Divan-ı Hümayun üyesi olup kılıç tutan varsa Seyfiye sınıfına mensuptur. Konuşacağız. İlmiye sınıfı demek ilim irfan sahibi, Kitap sahibidir. Tamam mı? Kitap tutan, eli kitap tutan varsa ona biz ilmiye deriz. Kalemiye arkadaşlar kalem ehlidir. Eli kalem tutacak. Tamam mı? Eli kalem. Şimdi Divan-ı Hümayun üyelerini biz biraz önce işledik. Şimdi onları yerleştireceğiz. Kimler kılıç tutar kardeş? Onları bir konuşalım. Sadrazam kılıç tutar mı? Evet. Serdar Ekrem sıfatıyla hatta padişahın yerine bile savaşa gider dedi. Vezirler savaşa gider mi? Evet gider. Bunların haricinde iki kişi daha yazıyor. Yeniçeri ağası savaşa gider mi? Tabii ki gider. O zaman Seyfiye'dir. Yine bir diğeri Kaptanı Derya. Arkadaşlar savaşa gider mi? Gitmez olur mu? Donanmada denizde savaşıyor. Dolayısıyla gider. Bak eli kılıç tuttu. Bunlar nedir? Askerdir. O yüzden Seyfiye'dir arkadaşlar. Gelelim Divan-ı Hümayun'un diğer sınıfına. İlmiye, eli kitap tutan. Arkadaşlar Şeyhül İslam. Şeyhül İslam'ın eli ne tutar biliyor musun? Kur'an-ı Kerim tutar. Kitap. Dolayısıyla ilim irfan sahibidir. Diyanet İşleri Başkanı'dır arkadaşlar. Tamam. Tabi buraya müftü falan da vaiz maiz yazarsa o da aynıdır. Sonuçta ilim irfan sahibi. Bunların kaynağı ise kitap olarak Kur'an'dır. Kazasker arkadaşlar. Ayırmaya gerek yok. Kazaskerin hepsi aynı. Hem Adalet Bakanı'dır hem Milli Eğitim Bakanı'dır. Şöyle adaleti kısaca yazayım. ADL. Şuraya da MEP yazayım. Biri Milli Eğitim tüzüğü elinde, birinin adalet kitabı elinde. Dolayısıyla tabii şer'i hukuku düşünürsek aynı zamanda şeriattan dolayı Kur'an-ı Kerim'dir ana kaynağı. O yüzden bunlar kitap sahibi ilmiye sınıfına mensuptur. Bunun haricinde sorularda sana kazasker demez. Müderris der. Müderris. Müderris nedir? Nerede? Öğretmen. O da ilmiyedir. Divanda değildir ama toplumdadır. O da ilmiye sınıfındadır. Mesela kadı der. O da arkadaşlar kazasker bölümünden gelir. Yani kadıdır. Adalet işlerinden sorumludur. Bu yüzden dolayı ilmiye sınıfına mensuptur. Eli kalem tutan sınıfa gelelim. Eli kalem tutan grup ise defterdar arkadaşlar. Çok önemli dedim ya. Maliye Bakanı. Maliye. Bütün gelir gideri kaydeder. Dolayısıyla defterdar kalemiye sınıfına mensup. Bir de bakın nişancı. Hocam nişancı ne yapıyor? Tüm devletin iç dış yazışmalarına bakıyor. Hatta bundan ayrılan bir tane daha vardı. Biraz önce bahsettiğim Reisül Küttab. Onu da buraya alabiliriz arkadaşlar. Onun da eli kalem tutuyor. Arkadaşlar işte bu gördüğünüz divanı sınıflardır. Bazı öğrencilerin çok basit bir şekilde yapabildiği, bazı öğrencilerin ise baya baya zorlandığı bir konudur. Ama gördüğünüz üzere zorlanacak bir şey yok. Burada esas konu Seyfiye'nin ne anlama geldiği. Seyf kılıç. İlmiye'de neyi bilmem gerekiyor? Kitabı. Kalemiye'de neyi bilmem gerekiyor? Eli kalem tutanı. Dolayısıyla bunlar öğrenildiği takdirde eğer sen sadrazamın ne anlama geldiğini bilmiyorsan, eğer kazaskerin ne görev yaptığını bilmiyorsan zaten sınıflara yerleştiremezsin. Dolayısıyla bir önceki bilgiler bizim için bu yüzden önemli. Sorularda yapabilmek için. Divan-ı Hümayun'dan bahsettik bu dersimizde, uzatmayalım dersi. Bir dahaki dersimizde pençik sistemi ne? Devşirme sistemi ne? Osmanlı'da ordudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. O da kültür uygarlık 3. dersimiz olacaktır. Allah'a emanet olun. Buraya kadar gelenler yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Bana desteğinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.